İşte size birçok deneme bonusu tanıtan Mevzu Bahis'ten gene güzel bir deneme bonusu serisi arkadaşlar. Bu yeni deneme bonusu veren bahis siteleri listelerimizde arkadaşlar sizlere üyelik bonuslarından, deneme bonuslarından, kayıp bonuslarından hemen hemen bahis sektörüne dair birçok deneme bonusu dışında da bahis sektörünü içeren işte hoş geldin yatırım kayıp bonuslarını da tanıtmaya devam edeceğiz. Deneme bonuslarına devam etmek istiyorum. Ama öncelikle mobil bahisteki hoş geldin bonusu ve haftalık bonus turnuvalarını da kaçırmanızı tavsiye etmiyorum. Onun dışında bahse geldi 2000 TL hoş geldin deneme bonusu, 111 TL arkadaşlar Sahabet'te deneme bonusu, %30 kayıp bonusu ve 1000 TL'de hoş geldin bonusu var. Bunu da belirtmek isterim. Piyabet'te deneme bonusu yok arkadaşlar ama 1000 TL kasino bonusu ve %25 hoş geldin bonusu var. Geçelim diğer bir deneme bonusuna Matador Bet. Matador Bet'te arkadaşlar 3000 TL'ye kadar hoş geldin bonusunuzun dışında 100 TL deneme bonusu da sizleri bekliyor değerli dostlarım. Hemen geliyoruz ve farklı bir deneme bonusu olan Respet'e. Respet'te de arkadaşlar 50 TL deneme bonusu gene sizleri bekliyor. Ve gelelim Piabella'ya. Piabella'da deneme bonusu yok ama %50 slot bonusu var arkadaşlar. Çevrim şartlarını kontrol ederek hoşunuza gidebilir. Onu da kontrol edin. Gelelim BTBT. BTBT'de arkadaşlar tam tamına 300 TL'lik bedava bahis yapma seçeneğiniz var. İstiyorsanız buna da bir bakın derim arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, bu videonun devamı da gelecek. Eğer sizlere sadece deneme bonusu değil de sitelerin işte kayıp bonuslarını, hoş geldin bonuslarının da ne kadar olduklarını istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben size onları da tanıtırım. Özellikle yorumlara isteklerinizi yazın ki ben size ona göre içerikler üreteyim değerli dostlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mevzu bahisten şaşmayın.